Merhaba. Bugün Ankara Otomobil Sporları Kulübü'nün düzenlediği resmi rally test sürüşüne konuk olduk. Konuğumuz rally pilotu Burcu Çetinkaya. Co-pilot koltuğuna oturacağım ve beraber deneme sürüşüne katılacağız.
Ceylancığım, Alp e, kopilotumuz. Bugünlük bana kopilotluk yapıyor. Normalde benim kopilotum değil.
Bir sürede ben yerini alacağım galiba.
Aynen. Bugün böyle deniyoruz. Ee, şimdi sana anlatacak. Çünkü senin bunları okuman lazım. Okumazsan ben yolu ezberlemediğim için gidemem.
Peki bunları nasıl bir... Neyse, önce bir ne okuyacağımı öğrenelim, sonra nasıl bir tempoda okuyacağımı.
Biraz tempoyu zaten Burcu Hanım size gösterecek, eliyle yavaşla veya hızlan diyebilir. Ee, başlangıcımız zaten start diye beşten sıfıra kadar sayıyoruz. Start veriyoruz. iki yüz R'leri right diye okuyoruz. Right dört geç hemen.
Hı hı.
Bileşik okuyoruz. Tabii ki hani bu sırada tabii sen ister istemez viraja bakabilirsiniz. Önemli olan direksiyon hareketlerine bakmak. Ee, R'leri right diye, L'leri de left diye okuyacağız. Right üç open diye gidiyoruz. Zaten burada direkt okunduğu gibi. En önemli yerlerde de şunları göreceksiniz. Bunlar da tepe.
Rampa mı?
Tepe oluyor bu. Tepede right üç. Bileşik okursanız hem en azından Burcu Hanım'ın evet, tepe right üç uzun.
Tepe right üç diye okuyacağım.
En azından o e, Burcu Hanım'ın o viraja hazırlanmasını sağlarız. Birazcık hızlı okuduğumuzda o iki viraj sonrasını kendi arabayı otomobili hazır.
Ben sana hadi diyebilirim. Böyle el hareketiyle böyle yapabilirim. Veyahut da hadi diyebilirim. Duyacaksın çünkü beni.
Evet.
Dolayısıyla hadi dediğimde bir sonraki nota geç. Burada kaybolmaman için parmağını tutman önemli. Yani mesela şurada hani okudun ya, bana baktığın sırada parmağını bırakma.
Parmakla takip ederek okuyorum.
Çünkü buna bakıp geri baktığında bulamazsın nerede olduğunu. Soldan sağa, her co-pilot farklı yazıyor çünkü soldan sağa yazdı. Bir de anlamadığın bir şey olursa, şimdi bu hemen dedi ama olur ki aklına gelmedi, hem oku. Ben anlarım.
Anladım.
Yani şeyde sıra okurken de elinizi şöyle kaydırırsanız o da olur. Ola ki sayfa karıştı. Burada birinci, altıncı, birinci, ikinci, birinci, üçüncü. Siz onu bilirsiniz.
Tepe, tepe.
Tepede right iki open right dört geç. Burayı böyle bir tekerleme gibi bir daha oku.
Tepe, tepe, tepe right iki open right dört geç.
Evet, süper.
Çalış.
Tabii ilk başta dil sürçmeleri olur. Her zamanki gibi.
Ama öyle bir vaktimiz yok ya <laughs> maalesef.
Bittiğinizde de süreyi yazacaksınız. Benden iyi yaparsanız tebrik ederim. Önce bunu şu arkadan takalım. Evet. Şimdi şu şunlardan şu elinizle bunu, diğer elinizle bunu tutarak çekip kapatıyoruz. Buradaki şu buton var ya, sağa veya sola çevirdiğinizde otomatikman bütün hepsini atar.
Evet.
Aha.
Şunu sağa ya da sola itiyorum yani.
Sola. Yani şöyle, şöyle çevirirseniz bile onu hepsini atar.
Tamam. Tamam. Atacağım.
Hiç problem değil.
Tamam.
Sonra direkt çıkabilirsiniz.
Tamam.
Kapı şuradan açılıyor.
Tamam.
Şu an zaten kapıyı kapatamam, biz kapatacağız.
Left iki kes elli, left üç seksen. Öncelikle gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir tecrübeydi. Hani gelmeden önce çok korktum. Denesem mi, denemesem olur mu, olmaz mı diye ama e, hakikaten çok e, acayip bir tecrübeydi. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok heyecanlıydı yani. Beş sene.
Yanında acemi bir co-pilotla.
Ya hem, hem öyle hem de öyle var, evet.
<laughs>
<laughs> Hem de ben beş sene sonuçta hiç rally yapmadım. İlk defa bu kadar uzak kaldım aşkımdan. O yüzden çok heyecanlıydım ben de.
Şimdi ben seni çok iyi biliyorum. Geçmişini de, spor geçmişini de biliyorum ama bilmeyenler için önce çok kısa bir e, spor kariyerinden bahsedelim. Ondan sonra da biraz rally üzerine konuşalım.
Tabii. iki bin beş yılında ilk rallimi Hitit Rally'sinde Ankara'da start aldım. İlk rallide araba üzeri, araba yan devrildi yani. Ve öyle kaldık. Sonra ittiler.
İlk tecrübende.
<clears throat> İttiler ve düz düştük ve devam ettik ve yarışı bitirdik. Onun öncesinde ama birçok eğitim aldım.
E, Volkan Işık'tan ve o zaman İstanbul Otomobil Sporları Kulübü'nün eğitimlerini aldım. E, sonrasında da ilk yarışıma aslında rally'de ilk yarışıma Hitit Rally'sine başladım ama iki bin beş yılında bütün sezon boyunca Polo Ladies Cup, yani e, o zaman bir on yedi kadın pilotun beraber yarıştığı bir pist yarışı vardı. Ona katıldım. Orada ilk yarış otomobiliyle daha yakınlaştım. Daha sonrasında da hayalim olan rally'ye başladım. E, iki bin beşte çok zorluydu. iki bin altıda ilk şampiyonumu yaptım, ilk sezonu. Yine eş otomobillerinden oluşan on tane pilotun ve co-pilotun yarıştığı. Ama bunlardan dokuz tanesi erkek pilot. Bir tek ben kadın pilottum aralarında. Ve kadın pilot co-pilot olarak kadın ekiptik. Ve ilk başta çok böyle hırslı başladım ama ilk yarışta onuncu sırada gördüm kendimi. Gerçekten benim için çok zor bir andı. Ve sonra hırslanınca da bu sefer kaza yaptım ve takla attım. Böyle başlayan bir kariyerim var aslında ama çok eğitim aldım, çok üzerine çalıştım ve çok emek harcadım. Çünkü çok severek yaptım hep.
Onu soracağım. Nereden aklına geldi? Yani böyle çok kolay karşımıza çıkan, hadi başlayayım diyebileceğimiz bir aslında spor değil.
iki bin, e, yok bin dokuz yüz doksan üç yılında o zaman Emre Yerlici ile e, İskender Atakan'ın böyle kıyasıya kapıştığı, çok mücadelelerle geçen, seyircilerin dolu olduğu bir şampiyona, Türkiye Rally Şampiyonası o zamanki. O zaman babamın görevi sebebiyle izlemeye gitmiştim ve çok etkilenmiştim. İlk zehiri orada aldım. Sonra da ama bütün bu hayaller böyle bekledi, bekledi, bekledi. Ee, yaklaşık olarak işte doksan üç iki bin beş, yani aradan e, yedi, e, on iki, on iki sene sonra start alabildim.
Çok kolay ulaşılabilen, çok nasıl diyeyim biraz pahalı bir spor. Nasıl finanse ediliyor, nasıl yapılabiliyor? Ya da işte çalışmak istediğin zaman trafikte çalışamıyorsun herhalde.
Ee, yok, tabii ki.
Bunun koşulları neler?
Tam tersine trafik kurallarına bir kere daha dikkatli olmamız lazım bizim. E, koşulları şu, şu anda gördüğünüz gibi e, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından organize edilmiş, e, ambulansın olduğu, diğer e, koruma unsurlarının olduğu, yolun trafiğe kapatıldığı, gerekli izinlerin alındığı ve otomobil gazladığı andan itibaren, yani buraya trafikte gelebilir otomobil, trafik kurallarına tabi olan otomobiller bunlar, e, kontrollerden geçmesi gereken otomobiller ama start alıp gazladığınız andan itibaren orası trafiğe kapalı. Ve orada biz e, tam gaz e, gidebiliyoruz. Bu anlamda e, tabii ki şey, yani çok kolay değil. Her gün her yerde antrenman yapamıyorsunuz. Ancak böyle e, tesis edilen testlerde antrenman yapabiliyorsunuz. Bu da bir hayli pahalı.
Evet.
E, evet. Ama diğer taraftan futbol da pahalı bir spor. Yani futbola göre daha mı pahalı derseniz, hani bir futbol kulübü, profesyonel futbol kulübünün yönetimi, e, futbolcuların transferlerini eğer söz konusu edecek olursak, hayır, daha pahalı bir spor değil. Yani neye göre pahalıya bakıyoruz? Evet, evden çıkıp hani e, Koşu yapmak gibi bir spor ayakkabı alıp koşamıyorsunuz belki.
Yani ne bileyim bir yoga yapmak gibi bir pilates salonuna her an ulaşılabilir bir spor da değil.
Evet, evet. O anlamda evet. Ama diğer taraftan da emek harcadığınızda, üzerine çalıştığınızda çok başka bir spor ve gerçekten böyle yıllar sonra, işte beş sene sonra mesela buraya geldiğimde ki en son kullandığım otomobil dört çeker, üç yüz beygirin üzerinde bir otomobildi. Çok daha üzerinde özellikleri olan bir otomobildi. Şu an Grup N, eski, hala eskide kaldım ben, daha kendimi güncelleyemedim. <laughs> Evet, şu an ağır yardım almam lazım kategorisiyle ilgili ama şu anda yüz seksen beygir. Aslında çok üzerinde herhangi bir ekipman olmayan, hatta ve hatta şanzımanı bile normal standart şanzıman olan bir otomobille tekrar parkura çıktım. Benim için çok zor çünkü normalde bir önceki e, gaza bastığımda yokuş yukarı uçan bir otomobilin içindeydim. E, dört çeker olması itibariyle daha farklı kabiliyetleri olan bir otomobilin içindeydim ama burada da pilotun kabiliyeti çok öne çıkıyor.
Peki sen birçok eğitim alarak başladığını söyledin ama yarışçı olmak için, bu yarışlara katılmak için galiba bir eğitim almaya gerek yok. Var mı?
Ya gerek aslında şöyle var, yani bir kere federasyondan lisans almanız gerekiyor. O lisansı alabilmek için e, gerekli koşulları karşılamanız gerekiyor. Ama daha sonrasında e, eğer hiç eğitim almadan ve bu otomobille sokakta otomobil kullanmaya benzemiyor kesinlikle. Bu otomobille eğer direkt piste çıkarsanız e, birçok sonuçta sponsorlar veya sizin kendi cebinizden birçok para harcanıyor. E, o zaman kaza yapma veyahut da hata yapma ihtimaliniz çok yüksek veya yavaş kalma ihtimaliniz yüksek. Çünkü sokakta çok hızlı gazlayıp e, maalesef tavsiye, tavsiye edilen bir şey değil ama e, rally'e gelip hiç hızlı gidemeyen bir sürü insan var. Yani dolayısıyla burada e, bir eğitim almak bence şart.
Rally kelimesini açar mısın? Hani hepimizin bir fikri var o yarışlar hakkında ama nasıl geçiyor bir yarış?
Rally aslında şöyle, e, gazladığımız zamanların toplamı bizim e, zamanımız. En hızlı giden de en kısa sürede giden. Ama burada birçok etap var. Etaplar A noktasından B noktasına kadar zaman tutularak, seninle de yaptığımız gibi sayıyor hakemler. Start alıyorsun ve finish çizgisinden geçiyorsun. Sonra trafikte bir sonraki etaba gidiyorsun veyahut da servis alanına giriyorsun yarışın programına göre. Ondan sonra burada sadece kurallar var. Mesela normal buradan e, servis alanına gitmek on dakikaysa e, yirmi dakika veriyorlar sana. O yirmi dakika içinde varman lazım. Eğer yirmi dakika içinde gitmezsen ceza yiyebiliyorsun. Her geç kaldığın dakika için on saniye. Eğer karneyi erken verirsen her erken verdiğin zaman için bir dakika ceza yiyebiliyorsun. Ama bunların haricinde orada bir zamana karşı durum yok. Sadece kurallara uymak gerekiyor. Ama etabın içinde gazladığımız yerlerde, trafiğe kapalı alanlarda zamana karşı yarışıyoruz ve bu zamanlar toplanıyor. Dolayısıyla biz rally'de yan yana gelmiyoruz. Ancak öndeki otomobil iki dakika arayla start verildiği için öndeki otomobilin lastiği patladı, bir sıkıntı yaşadı, bir arıza yaşadı. O zaman e, arka arkaya gelebiliriz. Etapta geçmemiz gerekebilir.
E, ama onun dışında birbirimizi çok etabın içinde görmüyoruz.
Peki tabii ki de çok iyi araba kullanıyor olmak gerekiyor ve sanıyorum yarış sırasında teknik ekip de sürekli destekte. Ama araba ile ilgili diğer konulara da hakim misin? Yani araba kullanmak, direksiyon dışı, yani gerektiği zaman lastik değiştirmek gibi mesela.
Lastik değiştirmeyi bilmiyorsanız eğer pilot co-pilot olarak toprak etaplarda özellikle, asfaltta da aynısı geçerli. Lastik patlama ihtimali çok yüksek. O tip durumlarda biz e, kesinlikle lastikleri kendimiz değiştiriyoruz. E, genelde etap içinde değiştirmemeye çalışırız çünkü vakit kaybıdır. Etap sonunda o bahsettiğim normal etapta vakit kalır genelde. E, ama eğer lastik etabı bitiremeyecek durumdaysa o zaman e, mecburen durup etabın içinde değiştirdiğimiz anlar da oluyor. O yüzden lastik değiştirme antrenmanı da yapar pilotla co-pilot beraber.
Süresi de onun tabii.
Tabii, çünkü hızlı değiştirmeniz lazım. O zamandan yiyor etap içinde.
Peki aynı zamanda bir takım sporu. E, pilotla co-pilotun beraber çalıştığı. Burada e,
Ve mekanikerlerin bu arada, çünkü arada servise giriyor ve serviste de otomobilin hızlı bir şekilde bakımının yapılması gerekiyor. Kimi zaman kırk dakikalık serviste şanzıman değiştiriyorlar. Düşünebiliyor musunuz?
hepimizin beraber zamanla yarıştığı bir spor. Peki co-pilotla pilot yarış öncesi nasıl çalışıyor? Bugün çok ufak bir deneme sürüşü yaptık beraber ama bu gerçek bir yarış olsaydı, ben de gerçekten co-pilot olsaydım nasıl bir e, hazırlanma süreci bizi bekleyecekti burada?
Önce normal bir otomobile, standart bir otomobile, yarış otomobili olmayan bir otomobile etaba giriyoruz ve trafik kurallarına uyar bir şekilde, yavaş bir şekilde not çıkarıyoruz. Ben görü-, gördüğüm yolu okuyorum. Sen kağıt kaleme onu not alıyorsun ve daha sonrasında ikinci geçişe geçiyoruz. İkinci geçişte sen demin bana okuduğun gibi notları okuyorsun. Ben kendi yazdırdığım notlarda eğer bir hata varsa, bazen mesela bir viraj daha sert gözüküyor, o sırada konsantrasyonunu kaybedebiliyor insan, onu düzeltiyorum. Onu düzelttiğim noktada da e, tekrar bir geçiş daha yapıyoruz. İki geçiş hakkımız var. Orada da sen okuyorsun bana, e, notlarını alıyorsun. Sonra yarışa hazır hale geliyoruz.
üç, iki, bir, başla. iki yüz, right dört, left hemen, right üç, open doksan, right bir into, left iki, left elli, left üç, seksen, right beş, geç yetmiş, left bir, into, right üç hemen, left üç, uzun into, right üç geç elli, tepe, right maksimum seksen, dikkat, left üç yetmiş, right üç uzun, artı dört yirmi, left üç uzun open, elli, left bir Araç şimdi normalde dışarıdan baktığımızda çok tehlikeli bir spor gibi görünüyor. Tabii ki tehlikeleri vardır, soracağım. Ama aracın içine e, baktığımda çok güvenli. Hani şöyle dışarıda trafikte hız yapmaya benzemiyor aslında. Aracın içine baktığınızda zaten başlı başına güvenlik önlemleriyle.
Roller coaster'a bindiğinizde de çok hız yapıyor roller coaster. Çok daha fazla hız yapıyor. Ama sonuçta çok ciddi güvenlik önlemleri var. E, dolayısıyla da korumalısınız. İkinci nokta, e, yoldan çıkma ihtimaline karşı otomobillerin içinde ekstra korumalar da var. E, dolayısıyla ne var? Roll barlar var mesela. Normal şartlarda bir otomobilin tavanının ezilebileceği bir yerde bu otomobil sürücüyü ve kopilotu koruyacak bir şekilde yapılmış içindeki demirler sayesinde. Aynı şekilde taktığımız kask, giydiğimiz yanmaz tulum, taktığımız hans boynumuzun hareketini kısıtlıyor. Dolayısıyla ani bir kaza anında boynunuzun çok ters bir hareket yapmasını ve zarar görmesini engelliyor. Bunun haricinde kemer o kadar sıkı olmalı ki e, dolayısıyla da kıpırdayamıyorsunuz.
Evet, kıpırdayamadım, telefona uzanamadım.
Bu da herhangi bir kaza anında o darbeyi sizin vücudunuzun otomobile bir bütün olarak hissetmesini ve dolayısıyla sizin o e, darbeyi almamanızı sağlıyor. Ama bir boşluk olursa o boşluğun olduğu yerden e, sakatlanmanız mümkün. O yüzden de kemerleri çok iyi vücudunuza göre ayarlamak, bol bırakmamak, tamamen saracak ve doğru pozisyonda duracak şekilde bağlamak lazım. Bütün bu güvenlik önlemleri var ama ayrıca da bu güvenlik önlemlerini e, sağlam bir şekilde sizin de uyguluyor olmanız lazım.
İlk kazanı dinledik. Peki antrenman sürecinde e, çok fazla kaza yaşanıyor mu? Yani kaza bu sürecin doğal bir parçası mı yoksa
Eğer hızlan, hızlanıyorsanız, limitlerinizi arttırıyorsanız, e, genelde e, limitlerinizi arttırıyor olmanız demek e, kazanın ihtimalinin olduğu bir süreç. Ama burada önemli olan e, çok kaza yapmamak. Sürekli kaza yapan bir pilotsanız da o zaman yarış bitiremezsiniz. Ama dünyada böyle çok efsane otomobil kullanan ve limitlerini sürekli arttırdığı için kaza yapan, mesela e, mekan cennet olsun, işte şey var, Colin McRae var mesela, kazalarıyla ünlü bir pilot ama çok efsane, çok hızlı bir pilottu. E, sonra da bir helikopter kazasında vefat etti. Ama yani e, bu tarz örnekler var ama genelde eğer hızlanıyorsanız kaza geliyor maalesef.
küçüklerin de çocukların da birazcık bu e, spora merakı var.
Belli bir yaşa kadar e, maalesef ama go-kart yapabilirler. Go-kart'ta kendilerine antrenman yapıp biraz daha yarış hissini alışıp öğrenip daha sonrasında rally'e geçebilirler.
Sonuçta bir basamak, bir adım hani spora giriş olarak düşünebiliriz. Peki dünyada e, biz neredeyiz? Dünyada yarışabiliyor muyuz? Belki en çok bilinen, herkesin bu sporla hiç ilgisi olmayan insanların bile bildiği Formula bir. Hiç oraya gittik mi ya da gitme şansı ufukta var mı?
İnsanlar bu soruyu çok soruyor. Formula bir, rally, pist yarışları, bunların hepsi birbirinden farklı kategoriler. Mesela Formula bire snowboard gibi e, ama rally'e e, kayak gibi diyebiliriz. Yani aralarında fark içeren sporlar. Otomobiller de çok farklı. Formula bir otomobilleri standart otomobiller gibi gözükmez. Yani bambaşka bir otomobil, onu biliyorsunuz.
Evet.
E, dolayısıyla da ikisi arasında geçiş çok az. Yani bir, bir çok başarılı bir Formula bir pilotu mesela Kimi Raikkonen rally'de kesinlikle başarılı olamadı. Yani ilk üçe bile giremedi bildiğim kadarıyla.
Çünkü galiba ne, neyi, ne farklı araçları dışında hani e, parkur mu farklı?
Ee, her şey farklı. Parkur birinde pilot, kopilotun yani görmediğiniz, ezberlemediğiniz bir yolu kopilotunuza yazdırdığınız notlarla kafanızda resmedip ve çok uzun süre o konsantrasyonu koruyup artı e, önünüze çıkabilecek taş, kaya vesaire gibi koşullara karşı da hazırlıklı olup işin birçok ayağı var. Formula birde ise çok daha saliselerin e, birbiriyle hesaplandığı ve pilotların pisti ezbere ötesi ezbere bildiği ve her yarış, belki her test seansında hem otomobilin hem ekibin e, saliseleri geliştirmeye çalıştığı bir yerdeyiz. Rally'de ise koşullar birbirinden gerçekten çok farklı. O yüzden birbiriyle kıyaslanamayacak sporlar. Formula birde neredeyiz? Formula birde bugüne kadar e, iki tane isim Formula bire yaklaştı. Üç tane isim Formula bire yaklaştı Türkiye'den. Formula birin bir alt kategorisi olan G P ikide yarıştılar. Geçmişte Can Artan ve Jason Tahincioğlu yarıştı. Yakın zamanda Cem Bölükbaşı yarıştı. Bunun herhalde bu Formula bire şu ana kadar ulaştığımız en yakın adımlar diyebiliriz. Maalesef ülkemizde uzun yıllar Formula bir düzenlenmesine rağmen Formula birde herhangi bir şekilde parkura çıkabilen bir pilotumuz olmadı. Bu uzun yıllar emek ve kalıcı sponsorluklar gerektiriyor. Yani
Bunu soracaktım, neden gelemiyoruz diye.
ondan sonra e, ertesi sene işler kötü gittiğinde vazgeçmek veya daha avantajlı birini birine uzun süreler yatırım yapmak gerektiriyor. Belki önümüzdeki sürede bu konudaki vizyonumuz değişirse neden olmasın. Rally'e dönecek olursak Volkan Işık, Serkan Yazıcı, e, bu isimler e, Dünya Rally Şampiyonası'nda e, işte altıncılık puanı, e, yedincilik puanı gibi puanlar alabildiler. Ama en iyi elde edilmiş sonuç hatırladığım kadarıyla Dünya Rally Şampiyonası'nda altıncılık. E, ondan sonra ben bir Dünya Rally Şampiyonası yarışında on ikincilik elde ettim. E, iki bin on yılında İstanbul'da yapılan W R C yarışında. Ama bunların hiçbiri hani Dünya Rally Şampiyonası'nda da ilk üçe giren pilotumuz çıktı mı derseniz hayır. Avrupa Rally Şampiyonumuz var ama. E, dolayısıyla bu anlamda hani belki Balkanlar şampiyonlarımız var ama maalesef e, hani en üst kategoride W R C'de uzun yıllar yarışan, takip eden pilotlarımız olmasına rağmen şampiyon olan pilotumuz e, henüz yok. Orada da ileride inşallah diyelim.
Bu sponsorlukla, çalışmayla, çalışma koşulu bulmayla da çok alakalı değil mi? Yani söylediğiniz.
Ama sadece sponsorluk değil, yani düzenli bir antrenman gerektiriyor. Bir de yani bu insanların çoğu e, birçok sporda olduğu gibi sadece sporla ilgileniyorlar. Ama biz e, motor sporlarını o seviyelerde yapmak istiyorsak sadece sporla ilgilenemiyoruz. Muhtemelen yanında bir ek iş yapmak zorunda kalıyoruz. Bir sene yarışabiliyoruz, bir sene sıkıntı oluyor, bir sene sponsorlar ilk iş olarak sponsorluk iptal ediyor. Yani reklam konusunda ciddi bütçeler var Türkiye'de ama sponsorluk işi biraz daha böyle şey gibi gözüküyor hani e, daha hala profesyonelleşemedik orada.
Çocukların e, bu spora minik minik adım atabileceğini sordum. Aslında buradan başka bir yere bağlamak istedim. Bir oğlun var. Büyük bir ihtimalle de spora ara vermende oğlunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Bir anne olarak önce e, hani bu sene çocuğun olduktan sonra korkuttu mu yeniden? Tamam, e, güvenlik önlemleri had safhada olsa bile tehlikeli bir spor. Bir ikincisi, yarın öbür gün karşına çıkarsa ve bu sporu yapmak isterse hani nerede durursun, teşvik eder misin yoksa bilemiyorum ne diyeceksin?
Şimdi şöyle, mesela bu spordan uzak kalmamda aslında e, anne olmam bir etken olmadı. Çünkü ben iki bin on yedide tekrar Türkiye Kadınlar Rally şampiyonu oldum. altıncı şampiyonluğumu aldım. E, dolayısıyla o zaman Mehmet Celal bir yaşındaydım. E, evet ama ne fark etti? E, ondan sonra yani Mehmet Celal'i doğurduktan sonra hiç böyle gerçekten e, ben iki bin on sekizde Dünya Rally Şampiyonası yarışında çok sıkıntı yaşadık otomobille gerçi ama iyi bir otomobil, yani kuvvetli bir otomobille Marmaris'te start aldım. E, ne fark etti? Daha sakinim e, ama eskisi gibi deli cesurluklar yapmıyorum. Yani mesela şu anda bugün beş sene sonra otomobile bindiğimde, sen otomobile bindiğinde çok daha hızlı giderdim. E, ama şu an hani daha kademeli bir şekilde, yani belki beş altı tur attıktan sonra oraya gelirim noktasında ilerliyorum. Evet, aynen. Yani daha belki e, şey değişti. Ama bu olgunluk e, yarış bitirmeye mi dönüşür? Yoksa bu olgunluk yavaşlıkla mı sonuçlanır? Bunların hepsi benim için bir soru işareti. Çünkü ben e, çocuk doğurmaktan ziyade çocuğum büyüdükçe de değiştim. Yani iki bin on yedi ve bu sene arasında e, hayata bakışımda da çok farklılıklar var. E, daha sakinim. Mesela eskiden daha çok kickbox antrenmanına giderdim. Şimdi doğa koşusu yapıyorum, yanında yoga yapıyorum. O yüzden çok e, bende de değişiklik olmuş olabilir. Ben de merak ediyorum. Göreceğim.
Sonuç ne çıkacak?
Evet, aynen.
Peki oğlun spora başlamak isterse?
Yani ben onu özellikle teşvik eder miyim zannetmiyorum. Ama burada bu kokuyu alıp ondan sonra ben de yapacağım derse ve bu konuda bir hedefi olursa da e, önünde durmak istemem herhalde. Ama şu an çok erken bunları söylemek için. O anı yaşamadan ne hissederim bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi misin?
Süperim. Süperdi. Süperdi.
Yani
altı yirmi üç geçemedim. Haliyle diyorsun.
ama yani şey.